Herkese merhaba, ben dayswolf. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun denemesi yapacağız. Oynayacağımız oyunun adı Dino Galaxy Tenis. Hadi gelin hep birlikte oyuna başlayalım. Tam böyle cümlenin bittiği noktada keşke şarkı da bitseydi ve devam etmeseydi, güzel olurdu. Ayarlamış gibi olurdum ama ayarlayamadım. <laughs> Şimdi çok basit bir oyun gibi duruyor. <clears throat> O yüzden beceremeyebilirim. <laughs> Haberiniz olsun. Bildiğiniz tenis yapacağız. Tenis oynayacağız. Dünyalar arası. Dünyalar arası, gezegenler arası. Oyunun adıyla galaksiler arası. <laughs> Daha mantıklı oldu gibi. Aa, tek başıma. Ha, bot ekleyeceğim. Ben de bekliyorum. Tamam. Tıt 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 tıt. Hadi başlayalım. Aa, hadi bunu, bunu baştakini seçelim. Zaten çok açık yok diyecektim. Arkadakiler de açıkmış. Nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Aa, değiştirebiliyorum bunu. Bakalım kim gelecek karşıma. Aa, bu sefer oldu. Az önce oyun dondu bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aa, böyle alıştırma yapalım. Yeah. Dünyama değmeyin ulan. Bu arada ben gamepad'de oynamıyorum. Klavyeyle oynuyorum. Hareket tuşlarıyla oynuyorum. Bir de A ile de vuruyorum. Aa, öldüm. Vuramadım. Dı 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 dı. Aa, burada bakın. Bunu seçelim. Bunu. Buraya da bot ekleyelim. Shift de bunu yapıyor. Bunu seçelim. Bakalım olacak bu sefer. Aa, oldu. Az önce niye takıldı ki? Oo. <laughs> Öldüm.
Ama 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 çok hain yere atıyorsun. Bir dakika sakin ol. Oğlum yetişemiyorum lan. Oha. Oğlum onu nasıl köşeye getirdin? Ben size ne dedim? <laughs> Ben size ne dedim? Çok basit bir oyun gibi duruyor dedim. Ben dedim beceremeyeceğim dedim. Oğlum. Al. Geri gel, geri gel. Oo! Skor kazandım lan. Ya ya ya. İşte böyle oynanır. İşte böyle oynanır. Gaza gelmeyelim. Ananı. <laughs> Yanlışlıkla çıktı. Pardon. Aa, zıplayabiliyorum. Ya. Ama çok hızlı vurdu ya. Haksızlık bu. Oo, poposuyla vurdu lan. Dinozora bak. Ah ah ah. Gel geri gel geri gel. Oy. Ama Ede niye skor yazıyorsun ki yani şimdi? Bu hain hep böyle atıyor. Ya. Buraya gelecek. Ya senin... <laughs> Edi kazandı lan. Edi intikamım acı olacak. Kardeşim. Bu olacağım. Aa, robot gibi. Aa, çok tatlılar lan. Bu ne? Bu olacağım. Çok güzel. Bot bot bir level olsun. Bana ne abi? Ben zaten bir level'ım. Şu haritayı deneyelim. <laughs> Köşeye möşeye atıyor, anlamadım. Nasıl gideceğim ben? Yeah. Pıs pıs pıs. At hadi. At lan. At lan. Al sana. Klavyeyi kıracağım şimdi. <laughs> Ah. Aa. Bu ne? Aa, bir şey attı. Oğlum ne attı lan o? Yavaşlatma falan aldı. <laughs> Oy. Aldım skoru. Gel kız.
Aa! Oğlum bu ne lan? Bir şey yaptım. Oy! Ben aldım. O skoru nasıl aldım hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Çok fazla şey var. Durun, dikkatim dağılıyor. Koruma aldı lan. Eşeğe bak. Oha! Top! <laughs> Hain top! Yemin ederim hain top bak. Yani ben... Al işte. Al işte. Ya ya ne oldu lan? Ne oldu lan? Al. Ben niye mavi maviyim? Ne oldu bana? Yeah. Son dem son şans. Haydi kızlar. Dinozoruma güveniyorum. Ben bu sıralar hep dinozorla oyun oynuyorum, farkında mısınız? Oğlum gel lan. Hayda. Ya hareket edemedim ya. Al işte. Refleksler. Yaştık arkadaşlar. Reflekslerim artık yok oldu. Ya bu... Oğlum iki tane atıyorsun ya. Ben de iki tane atmak istiyorum. Ya ya. Sen atarsan ben de atarım. Ne oldu? Ne oldu lan? Dinozor. Aa! <laughs> Hayır ya, fazla gittim ya. Alt tarafı yukarı aşağı gideceksin hala ya. Yemin ederim bazılarını... Oğlum bu nasıl bir harekettir ya? Topsun sen, kendine gel. Al işte. Edi kazanır tabii Edi. Hain Edi. Edi'de sorun var ya. Şimdi iki iki yapalım. Benim botun level'ını yüksek tutalım tabii ki de. Hehehehe. Onlar da botu tabii ki de düşük tutacağız. Çünkü kazanacağım. <laughs> Hadi bir de şunu oynayalım. Bakalım burası nasılmış. Bu sefer iki iki yaptık. Bot benden daha iyi oynayacak. Buna adım kadar eminim.
Yakala lan bot. Oy! Biz kazandık. Botum her ne kadar bot gibi olsa da. Oğlum tamam ama ben şu an yayıncıyım ya hani ben. Bana sal, bana sal. Aa, ben bir yerden girdim, bir yerden çıktım. Oo! Oğlum o nasıl bir toptur ya? Bunu çıkartın oyundan kardeşim ya. Botum oynasın. Ben niye oynuyorum? Yeah! Ha! Ha! Gel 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 gel. Ya böyle vururlar. Ben mi vuruyorum, bot mu vuruyor bilmiyorum ama eksik yalnız kaldık. Vur vur! Yürü be bot! Yürü be bot! Tuttum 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 tuttum. Ya bot bir git. Diğer tarafa git. Gerizekalı, diğer tarafa git. <laughs> Kendi botuyla kavga eden. <laughs> Dost bilmiştim seni bot. Ya bak bak nereye gelecek? Nereye? Tut onu, tut onu. Adam hesaplamış herhalde. Tam değecek şimdi o. Ha! Oğlum ben ben dolaşıyorum ha. Ya. İşte takım oyunu. İşte bu. Canım takım arkadaşım. Ya. İşte böyle oynanır. Hadi hadi. Bak hata yapma. Hata yapma. Gitme oralara. Başarı da kazandım. Aa, nereye gittim? Ana. Ben <laughs> bot olmasa yemin ediyorum gene öleceğim. <laughs> Aa, vur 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 vur. Oğlum ben neredeyim? Ha. <laughs> Kendimi kaybediyorum. <laughs> Bot diyecek ki senin gibi. <laughs> Yemin ederim sadece ileri geri yapıyorum. Ama önüme falan atlıyorsun yani. Ya kurtardım. İşte bu. İşte bu. Yürü be oğlum. Aa, direkt geçti. Güm.
Niye ona atladın ki? Oha! Nasıl vurdu lan ona? Ya kendi takım arkadaşım diye söylemiyorum. Oğlum. Adam bir şeyler yapıyor. Ben şu an kendimi çok kötü hissettim. Botum çok iyi oynuyor. <laughs> Tut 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 tut. Ya hayır ya. Ah be. Yetişemedi ya. Bota bak ya. Ne biçim botsun sen ya? <laughs> Oğlum bot ne yapıyor lan? İyi bir bot seçmişim herhalde yani. Bot beni hak etmiyor <laughs> yemin ederim. Yeah. Son sayı. Karşınızda dayswolf ve botu. <laughs> Dipnot bot ondan iyi. <laughs> Bilerek yapmadım ya, öğrendim. Ya. Ben bunu baştan neden botla oynamamışım? <laughs> Böyle daha iyi. En azından oynadığımı hissediyorum. Kazandım. Sonunda. Mutluyum, huzurluyum. <laughs> O yüzden zirvede bırakıyorum. Bir kere win aldıysanız oyunu bırakacaksınız abi. Benim gibi beceriksizseniz tabii ki. O yüzden şimdilik görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Winter's here, the snow is falling on our car as we drive for miles to that little town called home.